Sevgili takipçilerimiz, bugün yine güzel bir gündeyiz. Çünkü Miranda Çelik Çeyiz setimiz indirime girdi. Hemen sayfalarımıza gelip bir ürüne bakın diyorum ama öncesinde ürünü sizlere bir tanıtalım. Ürünümüz on sekiz on paslanmaz çelik ve indüksiyon ocaklar dahil tüm ocaklara uyumludur. Şu an elimde gold rengi var. Bir de bunun platin rengi olacak. Gold sevenler, platin sevenler sayfadan inceleyebilirler. Şimdi de ölçülere geçmek istiyorum. Derin tencerelerimizin en küçük boyu yirmi santim, yirmi iki santim, yirmi dört santimden oluşmakta. Bir tane de karnıyarık ve pilav tenceremiz olan yirmi altı santimlik boyumuz mevcuttur. Evet, kapağımız Pyrex cam kapak olup iki yüz derece ısıya dayanıklıdır ve on sekiz on paslanmaz ısıya dayanıklı kulplarla sizlere gelecek. Evet, ürünümüz size bir taç markasıyla gelecek. Çelik tencere setini yenilemek isteyen, çelikten vazgeçmeyen ya da çeyizinde çelik seti eksik olan herkes, sizleri bu ürünleri almak için sayfalarımıza davet ediyoruz. Güzel günlerde kullanın.